Arkadaşlar, bugün İsmail ile 2 vs 2 modunda maça girdik. Maça geçelim. Elektro ruh yetmeyecek. Çarpma atacak. Güzel. Çok iyi. Avcı herhalde onlara tek atar diye. Gerçi cellat bastı, gerek yok. Biz de orada avcıyla savunalım. Yarasaya bence gerek yoktu. Cellatı destekleyelim. Şöyle bir tomruk güzel gider. Kraliyet devde en az iki tane vurur eğer desteklemezlerse ki bayağı şey yaptılar. Şöyle bir ortalı balıkçı. Elektro ruh çarpma. Güzel. Güzel. İsmail'in atak kartı yok. Madenci var sadece. O sıkıntı. Arkadan fırınla devam edelim. Ya da buradan devam edelim. İkimize de tomruk dönmedi. Güzel mega. Mega halleder. Tamam, güzel. Avcı bir tane daha vursa efsane olur. Güzel vurduk gene de. O balıkçı. Yani çok fazla iksir kullandık o ikisini ama. Hadi atamadım. Bekleyeceğim. Ben atacağım. Hemen atak yapmamız lazım. Adamlar yakın menzilde o kadar da kuvvetli değil. Yakaladık mı? Güzel tuttular megayı. Şunu yıldırımla alak. Güzel elektro yaptı. Yani kraliyet deve. Güzel. Bize de oklar olsa güzel olur. Güzel. İsmail o nasıl çarpma amına koyayım. İsmail çok boşuna kullandı o büyüyü ya. Çok güzel.
Yakaladık. Evet yakaladık. İyi oyundu diyebiliriz. Tamam. Bugünlük maçlarımız böyleydi. Kanala abone olup like atıp yorumlara da İsmail'in kanalını bırakırım. Görüşürüz.